Selam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hesabım bir yıl olmadı kanka. <clears throat> Yani hesabımın oldu. Bir dakika. Ha yok. Yani hani bir yıllık olmasına anlam bir ay var. Yani bir yıldır hakim olamazsın ki. Sega neydi be? Ben biraz cahilim arkadaşlar. Bu aralar çok da giremiyorum YouTube'a, Twitter'a falan. YouTube'a bir tek video yüklemek için giriyorum. Bazen de <clears throat> sıkıldığımda girip şey yapıyorum. Neydi? Video izliyorum. Yani çoğu zaman Snap'teyim yani Snap'te arkadaşlarımla falan konuşuyorum. 5 ya da 6. sınıf değilim. Yok yani YouTube falan TikTok'ta çok girmiyorum. Sadece TikTok'a ses bulmak için giriyorum. Bazı mallar var. Her erkeğin sesi ince olunca böyle şey diyorlar. Gay, ne bileyim 5. 4. sınıfsındır. Gerçekten onlar çok mal bence.
Kanka ben senden mi bahsettim acaba? Mal mısın? Ben senin ismini çektim mi hiç? Zaten yani demiyorsun, diyorsun. Yani yazmandan zaten senin küçük, küçük olduğun belli. İnce ses böyle oluyor kanka. Sesimi kendim kalınlaştırıyorum. Benim sesim daha da ince. Ne yapayım, gidip ses ameliyatlar mı giyeyim? Sesimin çocuksu değil, kadın erkeksi olması için. Evet var, sadece ses falan bulmak için geliyorum. Bazen de böyle şöyle sıkıldığımdan geliyor. Böyle komşular bağırabiliyor. Roblox'tan sevgili mi kanka? Boş boş konuşma lütfen. Evet, yani Roblox'tan sevgili yapan sensin. Ben Roblox'tan sevgili yapmıyorum. Tamam. Selam. Zaten bu arada Ruby Jean mal yani, Jenny fanlarına bir şey demiyorum da böyle şey ne diyorsun, bir dakika, böyle toksik Jenny fanlarını aşırı hiç sevmiyorum ya. Hep toksik Lilies'ler falan hiç güzeldir yani. Lilies'lerle Jenner var ya, onlar kavga ederken yani toksik hepsi kavga ederken aşırı yani böyle şey oluyor ya, sıkıcı. Zaten Lilies'lerin çoğu yani şurada Lilies'lere dilini çatmıyorum ama yani Lilies'lerin çoğu zaten Lisa'yı kraliçe gibi görüyor. Ama onlar da toksik ve baby Lilies. Yani hepsini suç atmıyorum. Hepsi öyle değil.
İyiyim sen? Omige. Arkadaşlar şimdi Ali ile SP'de mesajlaşmamızı göresiniz. <laughs> Tüm OMG yazıldı. Yazdık. Şüpheli. Şu an arkadaşlarım aktif olsaydı Spider girip çekerdim ya canlı ama şey değil. Aktif değiller. <clears throat> Sesim normalde böyle ama değiştiriyorum biraz. Yani böyle kalın yapmaya çalışıyorum. Değil mi ya? Cidden yazık o bir. Yani. Koç. Evet arkadaşlar, bunlar konuşuyor da biraz. O yüzden kapadım sesi anlık. <clears throat> Burcum Koç benim. Puding yakın olsaydık sana gelirdim ya. Oynardık. He. Oğlum Sega Edit. <laughs> Ben 17 Nisan. Yüzümü göstermeyi yani gram düşünmüyorum. Yani çünkü gösterirsem YouTube direkt telif atabilir ve kanalım kapanabilir. Hatta ben bir dans ettiğim video atmıştım. O videodan sonra benim topluluk özelliğim falan gitti bir ara. Sonra sabit özelliğim falan gitti. Yani çoğu şeyim gitti. O yüzden bir de göstermeye istemiyorum. Aşkım? Pardon ama aşkım ne? Mal mısın? Yani zaten sizin gibilere güvenmem ben. Ve artı adminim var benim. Ve aşkım ne? Aşkımız sanki. Lütfen girdiğiniz canlılara dikkat edin yani.
10 saniye değil de bence 24 saat olarak engelli ya. Zaten git. Var mı ya bu? Bana da mı 24 saatliğine? Yok ya. Mod vermiyorum çoğu zaman. Çünkü mod verdiğinde yorumlar açılmıyor. O yüzden istekleri kabul etmiyorum. Çünkü sadece arkadaşlarımı falan kabul ediyorum. Arkadaşlar dün değil de bundan bir iki gün, 2-3 gün önce saçımı kestirmeye gittim. Berbere az az, az kesin dedim. Saçımı bok etti yani. Bok. Çok kötü oldu. Uzamıyor da help. Çok kötü duruyor. Ama ben Ayşe ben sana demiyorum ki birisi aşkım beni admin alır mısın? Her gün 300 kazandırırım hesabını çalmam yazmıştı. Ona diyoruz. Sana demiyoruz yani. Ama berberler saçımı çok alıyor ya. Çok sevmiyorum. Aman. Velet zaten. Velet olduğu çok belli. Emin değil misin? Nesin? Çok gıcıksın. Sıkıldım ya. Ay. Ben uzun saç seviyorum ya. Çok da uzun değil de orta saç seviyorum. Yani ben kısa olunca anlayamıyorum ya. Yani böyle bazıları yapıyor ya şey. <clears throat> Nasıl söylesem bir dakika. Böyle kahkülü kalmıyor. Ben öyle sevmiyorum. Dur sabitleyeyim. Lan niye sildin? Sabitleyecektim. Telefon tutmaktan kolum ağrıdı ya.
Yok, görmedim de girip bakarım biraz. Ben çok da dizi izlemiyorum ya. Sadece Squid Game'e baktım. Yani bazen Sihirli Anne falan bakıyorum. Yani Sihirli Annem olsun, bu söyle nasıl söylesem. Yani öyle çocuk filmlere bakıyorum ya. Eğlenceli oluyor bence. <coughs> Benim en sevdiğim şarkı Die With a Smile. Şey var ya, Follow Nobody Farmers to my. Yok ya, ben anime hiç izlemiyorum. Anime sevmiyorum neyse. Ay dur, ay dur, o değil. Evet, anime değil. Yok ya, ben öyle futbol, erkek olmama rağmen futbol çok sevmiyorum ama gidiyorum futbola. Ama çok da sevmiyorum yani. Çok iyi bir şarkı ya. <clears throat> Telefonu nereye saklayabilirim ya? Elim ağrıyor. Yok, böyle dursun bu böyle. Elim ağrıyor çünkü. Selam. Onlar aklına var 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 var. Ama orada dönüşüyorum, evet. Oğlum, Puding'in profili çok güzel ya. Çalacağım Puding'in fotosunu. Ya masa tenisi çok güzel ve bence voleybol çok güzel ya. Voleybol çok iyi bence. Ben senin PP çalacağım bu arada birazdan. PP'me öyle bir şey koydum. Hakkını helal et. Ben de futbol aksini sevmiyorum. Yok, çalacağım. Ya da sen yap ya, üşeniyorum. Arkadaşlar, Poppy Playtime 3 4 çıktı, biliyor musunuz? Biliyor musunuz mu? Ben hala oynamadım yani, oynamak istemiyorum çünkü.
Oynamadım ama bence iyi olmaz ya. En iyisi bence ikinci sezon ve birinci sezondu. Hani birinci sezon aşırı iyi yani, ona söz bulamayayım da. Birinci sezon en iyisiydi abi. Onun çıktığı dönemler hepimiz girip oynamak istiyorduk ya. Han kanal falan bakıyorduk. Han kanal falan bakıyorduk. Han kanalın o Poppy Playtime'daki Huggy Wuggy'nin gizemleri, sonra Huggy Wuggy başka şeye dönüştürmesi falan çok eğlenceli bir zamanlardı ya. Prime dönemlerimiz. Sıkıldım ya. Uyumak istiyorum. İstiyorum, yanında istiyorum. Her gün, her saat, alemin TikTok dediği her dakika. Tamam.